Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Alp Navruz'dan yeni bir videonu, yeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmek istiyorum. Yakışıklı, karizmatik, sevdiğimiz, sevilen oyuncularımızdan biri olan Alp Navruz'dan yeni paylaşımlar, en karizmatik fotoğraflar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.